Ve yılın en başarılı kadın sporcusuna ödül vermeye geldi sıra. Ödülü vermek üzere Barış Şahin sahneye geliyor efendim. Ve yılın en başarılı kadın sporcusu Eda Erdem Dündar, alkışlarınızla. Tebrikler. Mikrofon sizin. Ben mikrofonları ayarlayayım size göre.
Aynen, ben bir boyuma göre ayarlayayım, değil mi? Kusura bakmayın. Öncelikle herkese merhaba. Ee, İTÜ Endüstri Mühendisliği Kulübü'ne beni bu ödüle aday gösterdikleri için ve sonrasında bu ödülü kazanmamda oylarıyla bana destek olan herkese öncelikle bir teşekkür etmek istiyorum. Ee, teşekkür ederim. Takım sporlarında bireysel ödül almak ne kadar mutlu etse de e, ben bu ödülü Fenerbahçe Bayan Voleybol Takım Kaptanı olarak e, takım arkadaşlarım ve teknik ekip adına almak istiyorum. Çünkü biz e, birlikte bir şeyleri başarıyoruz ve bu başarı her birimize değer katıyor. Ne mutlu ki ben gerçekten çok güzel ve çok başarılı bir takımın kaptanıyım ve bununla gurur duyuyorum. Tekrar herkese çok teşekkür ediyorum. Salonlarda görüşmek dileğiyle, iyi akşamlar.
Tekrar tebrikler efendim. En başarılı kadın sporcu ödülü verdikten sonra en başarılı erkek sporcuya da ödülünü vereceğiz. En başarılı erkek sporcunun ödülünü kendisine iletemiyoruz antrenman programından dolayı. Ancak biz onun antrenmanına gidip ona ödülünü verdik. İsterseniz gelin hep birlikte seyredelim. Yılın en başarılı erkek sporcusu Cedi Osman.
yirmi üçüncü İTÜ Başarı Ödülleri anketinde yılın en başarılı erkek sporcusu kategorisinde Cedi Osman birinci seçildi. Ödül törenimize katılamayacağı için antrenmanına gelip ödülü vermemize izin verdi. Bu ödülü sana takdim ediyorum. Birkaç cümle söyleyebilirsen çok iyi olur.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle e, hepinize çok teşekkür ediyorum. Orada da olamayacağım için gerçekten çok üzgünüm. Çünkü e, hem Konya deplasmanında olacağız hem ertesi günkü idmanımız e, geç saatte olacağı için biraz e, ödül töreniyle beraber de karışıyor. O yüzden maalesef orada olamayacağım ama beni bu ödüle layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. E, umarım başka bir zaman tekrar görüşürüz.
Gerçekten Gupse'nin inanılmaz bir performansıydı. E, herhangi bir şey yapmadık, ne derler, e, kurgu yoktu. Ve sırada yılın en iyi kadın dizi oyuncusu ödülü var. Yılın en iyi kadın dizi oyuncusu ödülünü vermek üzere Erdem Ağralı'yı sahneye davet ediyorum.
Yılın en iyi kadın dizi oyuncusu Hande Erçel. Tebrikler. Buyurun.
Merhaba. Ben şunu söylemek istiyorum. Yaşıtlarımdan, arkadaşlarımdan, ülkemizin aydınlık gençlerinden bu ödülü almak beni çok onur etti. Ve G K Fund'ıma çok teşekkür ederim. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Çok teşekkürler tekrar.
Tekrar tebrikler. Umarım keyifli bir akşam geçirdiniz. Umarım güzel bir akşam geçirdiniz. Ee, çok özel insanlar çok özel ödüller aldılar.
Sunucumuz Geveze'ye programından vakit ayırıp bize sunuculuk yaptığı için,
Programım yoktu bu akşam. Yalan söylüyorlar.
bizim verdiğimiz emeği böyle şereflendirdiği için çok teşekkür ederiz.
Abartmamak lazım, abartmamak lazım. Çok zarifsiniz, çok teşekkür ediyorum. Efendim ben de, şaka yapıyorum tabii ki. Çok güzel bir sene olsun. Umarım iki bin on altı bütün ülkeye her şeyden önce barış getirsin. Başarı olsun, sağlık olsun, vizelerde ve finallerde kolaylık olsun. Asistanlar yüzümüze baksın ve hocalar bir iki güzellik yapsın. Güzel bir sene olsun, hoşça kalın.